Gene dua ederken ulema diyor ki kesin talep cümleleri, ifadeleri kurmalı. Ya Rabbi istersen bunu ver, dilersen şunu yap dememeli. Bu önemli bir şey. Hangimiz bunu diyoruz ki diyebilirsiniz ama birçoğumuz diyoruz bunu, farkında değiliz. Ee, biri, öyle değil, bu başka bir şey.
Hayırlısını nasip et diyoruz.
Birisine dua ettiğimiz zaman arkasından da inşallah diyoruz. Allah sana hayır versin inşallah diyoruz mesela. Allah hayrını kabul etsin inşallah diyoruz, değil mi? Allah sana şunu versin inşallah diyoruz. Şunu versin diyor, arkasından da inşallah diyoruz. O duayı geçersiz kılıyor. Allah dilerse versin demiş oluyoruz çünkü. İnşallah Allah dilerse demek. Allah e, hastalarınıza hayırlı şifalar versin inşallah dediğinizde o dua yerini bulmuyor. İnşallah diyorsunuz çünkü. Bunu çok yapıyoruz. Dilimize yerleşmiş bu. İnşallah kelimesini. Bu aslında çok önemli bir şey. Bu inşallah demek. Bir şeyi Allah'ın meşiyetine havale etmek çok önemli bir şey ama yerli yerinde yapılması lazım.
Önce kullanırsak hocam.
Fark etmez. Duada kullanılmaz. Yani yarın şu işi yapacağım inşallah dersiniz. Allah dilerse bunu yapacağım. Ama duada inşallah denmez. Ya Rabbi dilersen bana şunu ver, dilemezsen verme diye dua edilmez yani. İnşallah da Allah dilerse öyle olsun demektir. Dolayısıyla dilimizi buna alıştırdıysak kendimizi kontrol edelim. Çok rastlıyoruz buna çünkü. Dua cümlesinin arkasından inşallah demeyeceğiz.
Ama işin gerçeği o değil mi yani? Allah dilerse tabii.
Allah dilerse verir ama duada cezim lazım. Kesin. Ya Rabbi bunu ver. Onun için hatta bize sorarlar zaman zaman duada emir kipi kullanıyoruz. Bu normal midir? Bunu ver, şunu yap, şunu getir, bunu götür der gibi sanki.
Eyle, nasip eyle.
Efendim?
Nasip etsin kullanmak.
Ha, e, yani o, o şey yumuşatılabilir. Ama sonuçta yine kullandığımız kip emir kipidir. Çünkü cezim lazım, kesinlik lazım yani. Ya Rabbi bana şunu ver, benim günahlarımı affet. Bu bir emir ifadesi değil aslında, bu talep.
Evet.
Fakat Türkçe'de biz bunu emir kipiyle ifade ediyoruz. E, Arapçada da öyle gerçi. Emir kipi gibi geliyor ama talep aslında. Talep e, maksatlı bir emir formu bu. Duadaki kesinlik e, şartının gerektiği, gerektirdiği bir şey bu. Yani e, Biz duaya Cenab-ı Hak'tan ne istediğimiz konusunda kesin bir konsantrasyonla, kesin ifadelerle yönelirsek Cenab-ı Hak duamızı kabul edecek, icabet edecek daha doğrusu. Dolayısıyla burada o e, ağzımızdan çıkan cümleye, o kipe, o sigaya dikkat etmemiz lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İmam Buhari'nin rahimahullah <coughs> naklettiği bir rivayette bu hususa dikkatimizi çekmiş. Buyurmuş ki İzâ da'a ahadukum, biriniz dua ettiği zaman فَلْيَعْزِمِ الْمَسْأَلَ, talebinde, duasında kesin ifade kullansın. <coughs> وَلَا يَقُولَنَّ اللّٰهُمَّ اِنْ شِئْتَ فَأْتِنِي, Ya Rabbi dilersen bana şunu ver demesin. Kesinlikle asla böyle demesin diyor Efendimiz. Ee, Muvatta'da bu ifade şöyle gelmiş, bir küçük farklılık var. Şöyle demesin buyurmuş Efendimiz. Allahümme gfirli in şi'te. Ya Rabbi dilersen beni bağışla. Allahümme erhamni in şi'te. Dilersen bana merhamet et demesin. Böyle kesinlikle demesin buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam.